Arkadaşlar, sizlere nasıl yardımcı olabilirim? Arkadaşlar, sizlere ve evrene nasıl bir katkım olursa katkı sağlamaya hazırım. Bu belki içinizden birine şifaya vesile olmak şeklinde katkı olur. İçinizden biri hocam şu rahatsızlığım var, canlı yayına katılmak istiyorum der. Biz de o arkadaşımızı canlı yayına alırken bizi canlı yayında izleyen, dinleyen herkesin şifasına vesile olmaya çalışırız. Belki hiçbirinizin şifasına vesile olamayız. Belki de hepinizin şifasına vesile olabiliriz. Takdir Yüce Allah'ın. Ya da evrene bir başka katkımız şu olur. Kanal olmak isteyeniniz vardır. Hocam ben kanal olmak istiyorum dersiniz. 5. boyuttan bilgileri dünyamızla paylaşırız. Ya da meditasyonlarla yayınımızı sürdürürüz. Her şekilde size yardımcı olmak üzere hazırım. Artık 1. 2. 3. modül eğitimlerini ben vermiyorum. Eğitmen arkadaşlarımız 1. 2. 3. modül eğitimini veriyorlar. Ben 4. ve 5. modüle yoğunlaştım. 4. ve 5. modül bende ağırlık kazandı. Sizlere 4. ve 5. modülü vereceğim. 4. ve 5. modül bu cumartesi ve pazar online. Katılabilirsiniz. Hocam ben 1'i, 2'yi, 3'ü almadım. Direkt 4. modülü alabilir miyim? Elbette, çünkü 4. modül ve 5. modül 1, 2 ve 3. modülden bağımsız. <clears throat> Ne güzel. Haydi bre. Ve 4. 5. modülü veren eğitmen arkadaşlarımız var. Hem benden hem eğitmen arkadaşlarımızdan alabilirsiniz.
Özgül 9932 demiş ki hocam canlı yayına katılmak istiyorum. Özgül 9932 lütfen niçin katılmak istediğinizi belirtiniz. Ekranlarını yeni açan dostlar ve her zaman dost kalanlar. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizi canlı yayına alırız. Azal Fatoş 339 demiş ki hocam hayırlı günler, size ulaşamıyorum. Şimdi ulaştınız, hayırdır? Neden ulaşamıyorsunuz? 0 507 192 06 20 Asistanım Emiş İspir'in numarası. Bu numarayı arayın, ulaşın. Aziz Allah. Fatoş Hanım isterseniz şimdi ulaşın. Sizi canlı yayına alayım. Nedir? Ulaşılmaz değiliz. En kolay şekilde ulaşılıyoruz. N.S. Bakü. Oğlunuzun şifasına, oğlunuzun istediklerinin gerçekleşmesine dua ettim. Şifa olsun. Amin. İç huzuru meditasyonu yapalım mı hocam demiş. Çok güzel vallahi. Lütfiye Anaklı. Arkadaşlar içinizden biri kanal olmak istesin. Özgül 9932. Karaciğerde kist demiş. Şu an inşallah yok olsun o. Yok olması için dua ettim. Amin. Bilince erişim Havva Hanım. Havva Uzun. Eğer müsaitseniz sizi canlı yayına alacağız. Canlı yayına katılmanızı rica ediyorum. Şu an size davetiye gönderdim. Havva Hanım belki hani ev hali üstünüz başınız uygun değilse kamerayı açmayın. O yüzden kamerayı açmadım kendimde. Havva Uzun eğer istiyorsanız kamerayı açmadan radyodaymış gibi sohbet edelim.
Radyo sohbetleri. Merhaba Havva Hanım, selamlar, saygılar. Havva Hanım, görüntü vermeden isterseniz konuşalım.
Ben geldim, buradayım hocam.
Ha? Havva Hanım, siz şimdi kameranızı açtınız, ben açmadım mı olmaz.
Buradayım.
Acaba doğru mu değil mi?
Heh.
Evet.
Nasıl?
Ben de şimdi kameramı açacağım.
Tamam.
Aydın Kameroviç.
Merhaba. Şükür kavuşturana.
Kamerayı bir sabitleyeyim. Evet.
Ben de şu kulaklığımı bir takayım. Daha rahat duyarım. <laughs> Özlemişim hocam.
Evet. Bir mukabil. Siz şimdi Giresun, pardon, Rize'desiniz.
Evet.
Çay bahçesindesiniz. Daha doğrusu çay toplamaya gittiniz bahçenizden.
Bir saniye. Sesi.
Şu anda bahçenizde çay topluyorsunuz herhalde. Sesiniz gelmiyor. Galiba kulaklıkta problem var.
Gelmedi mi? Şimdi neyse bunu çıkartayım.
Verin hocam.
İletişim.
Evet. Sayın hocam, yankı yapıyor.
Şu an yapıyor mu?
Şu an çok iyi.
Tamam.
Çay topluyorsunuz. Çayın kaçıncı eli? Üçüncü eli mi?
Evet, üçüncü son el. Çok şükür bu yazı bitirdik böyle hayırlısıyla. Git gel git gel.
Hı.
Böyle geçiyor bizim yazlar. Çok şükür bitiyor.
Evet ve siz ülkemizin çayını dünyaya sunduktan sonra birkaç gün sonra İstanbul'a döneceksiniz ve eğitimlerimizi dünyaya bir çay gibi sunacaksınız inşallah.
Evet, İnşallah. İnşallah hocam. Heyecanla bekliyorum.
Başlattım. Arkadaşlar, Havva Uzun 1, 2, 3, 4, 5 modül eğitimimizi veriyor. Ve Havva Hocam, gelin eğer müsaitseniz şimdi bir kanallık yapınız bize. Ve her şey meditasyon olarak gerçekleşecek inşallah.
Müsaitim. Tamam.
Haydi. Bizi duymamak için şöyle, başka bir odaya gidin, bir dakika sonra gelin.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar, şu anki kullandığım kamera bulanık biliyorum. Bir sonrakinde şu kamerayı açacağım, bu daha net. Haydi buraya şunu yapacağız. Bir arkadaşımız yazmış ki iç huzur. Gerçekten pek çoğumuz için iç huzuru çok çok önemli. İç huzur. Ey Yüce Allah'ım, lütfen kanal arkadaşımız geldiğinde bize iç huzuru hakkında bilgi versin. İç huzuruna nasıl kavuşuruz? İç huzurumuz için şöyle bir kenara çekildiğimizde, gözümüzü kapattığımızda neler hayal edelim? Ne kadar yerinde bir konu. Tam da pek çok arkadaşımızın ihtiyacı olan bir iç huzurumuz olsun. İç huzur olunca dışarıya yansır. O da bütün hayatımızı kolaylaştırır. Konu neymiş? Çok zor. Gelmedi. Gelmedi. Şimdi gelir Havvacığım. Bu bilince erişim.
Tamam mıdır?
Evet, tamamdır.
<laughs> Çünkü kontrol ediyordum ne zaman bitecek, ne zaman bitecek, bitti.
Tamam. Sayın Hocam, biz bize bir şeyler anlatmanızı istedik. Ve sizin gözünüzün önüne bir film gelecek, görüntüler gelecek. Onları bize anlatın. Şu anda bütün arkadaşlarımız bizi dinliyor ve meditasyon olarak onu hayal edecekler. Haydi bırak. Dinliyoruz sizi.
Tamam hocam. Görüntülerin gelmesini bekliyorum. Çocuklar var. Çocuklar, okul, eğitim. Bir okul geliyor hocam.
Tamam.
Artık okullar yeni açıldı <laughs> diye mi böyle bir psikoloji bilmiyorum. Çocuklar sıra olmuşlar bayrak direğinin önünde.
Tamam.
Çok kalabalıklar, çok mutlular. Okul oldukça büyük bir okul ama ilkokul bu.
Hı hı.
Hani lise, üniversite değil, küçüklere ait.
Evet.
Cıvıl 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 çocuklar var hocam. Ve İstiklal Marşı çalınıyor böyle derinden derinden. Yani çok güzel bir görüntü var. Nedir bilmiyorum. Böyle bir şey mi sordunuz <laughs> bilmiyorum ama bunlar geliyor.
Okulda her pazartesi günü İstiklal Marşı'nı söylüyor ve ne oldu?
Ondan.
Bir huzur mu duydunuz?
Evet, gerçekten bir huzur var. Çünkü yüzüme de yansıyor bu zannedersem. Bir mutluluk var. Çünkü sanki böyle çok derin bir oh var, oh şükürler olsun var.
Evet, bir iç huzuru oluştu. Oh, şükürler olsun dediniz. Evet.
Aynen. Ve çocukların yüzü gülüyor. Pırıl pırıllar hocam. Öğretmenleri yanlarında. Ve arkada yüksek bir dağ var. Yemyeşil, çok güzel bir dağ ve oradan böyle bir rüzgar esiyor. Oradan da bir huzur, bir meltem. O meltem esintisi inanılmaz güzel bir huzur getiriyor o dağdan aşağıya böyle.
Evet.
Soğuk bir rüzgar böyle hani nefesini açar cinste bir rüzgar. Onun haricinde çok güzel bir gökyüzü var. Pırıl pırıl parlayan güneş var. Gerçekten huzurlu, güzel bir ortam var hocam. Yapraklar, rüzgarlar, rüzgar estikçe yapraklardan ses geliyor böyle şıkır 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 şıkır.
Ha, şükür, şükür.
Sesler geliyor hocam. İnanılmaz bir huzur getiriyor insanın o ses içine, kafasına bir dinginlik.
Ha,
Çok güzel. Böyle rüzgar esiyor, esiyor, esiyor. Ne sordunuz bilmiyorum ama hocam ortam çok güzel.
ha. Ve
Gerçekten huzur dolu bir ortam.
elinize yüreğinize sağlık, Allah razı olsun. Lütfen gözünüzü açınız.
Hı,
Muazzam şekilde anlattınız. Tabii konunun ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim size. Çünkü aynı yeniden bize anlatmanızı isteyeceğim. Yeniden. Haydi şöyle yapacağız. Camı kapatalım. Hemen yeniden açıyorum. Lütfen yeniden katılın.
tamam.
Kapatıyorum. Yeniden katılın. Haydi arkadaşlar.
Tamam.